Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan Yüksel arkadaşlar, efsane video karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok değişik bir seriye başlıyoruz Berkay'la birlikte. Arkadaşlar bugün elmas tsunamisi yapacağız. Evet arkadaşlar, yanımda bu arada Berkay var.
Aynen.
Kanka hoş geldin, ne haber?
Kanka hoş bulduk, çok iyiyim. Vallahi yeni bir seri heyecanlıyım arkadaşlar. Like atmayı unutmasınlar diyorum.
Evet arkadaşlar, ben de çok iyiyim çünkü gerçekten yeni bir seriye başladık. Ben de inanılmaz çok heyecanlıyım. Evet kanka, şimdi şöyle video like atıp kanala abone olanların Ne?
Kanka dur.
Ne oldu?
Ben hemen ne yapmaları gerektiğini söylüyorum buraya çıkmaları için öncelikle.
Evet söyle bakayım kırmızı kafa. Ne yapsınlar?
Arkadaşlar bakın. Şimdi öncelikle bu videoyu beğenin. Tamam mı?
Beğenin.
Onaylıyor musun kanka?
Onaylıyorum, beğensinler. Evet arkadaşlar, şu anda beğenin.
Evet.
Evet.
Sonra arkadaşlar bakın kanala abone olun. 50.000 abone olduk arkadaşlar bugün bu arada. Çok teşekkür ederiz hepinize yani. Sağ olun, var olun. İnşallah 100.000'e doğru gidiyoruz. Ve bildirimleri açın.
Hadi bakalım.
Bir de yorumlar arkadaşlar elmas yazın. Bunları yaparsanız bir sonraki bölüm Kaan burası çıkaracakmış.
Hayır hayır, elmas değil kanka, tsunami yazsınlar.
Ama elmas tsunami ise neyse tsunami olsun.
Tamam.
Ama elmas olsun ya, elmas dedim ilk başta şimdi.
Tamam. Hatta ikisini de yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir elmas için bir de tsunami yazın. İkisi de farklı olsun.
Tamam, fark etmez. İkisini yazabilirsin arkadaşlar. Şimdi isimleri oku Kaan sen.
Evet arkadaşlar, like atıp abone olanların hemen ismini okuyorum. Beytullah Aktaş, İbrahim Halil, Bircan Çelik, Sadri Kaan, Yiğit Menekşe, İsmail Büyükoğlu, Havva, Bayram, <laughs> İbrahim Süer, Kaan Çağlar'a buradan selamlar olsun. Şöyle evet arkadaşlar, selamlar olsun bu arkadaşlarımıza. Her neyse arkadaşlar, şimdi Berkay'la benim base'im burada arkadaşlar. Şimdi kapışmaya başlayacağız. Kanka ben bu tarafa alayım, sen de o tarafa al, ne diyorsun?
Tamam. Rastgele her şey var mı?
Tamam arkadaşlar. Kanka yani çoğunlukla elmastan yapmaya çalışıyorum, onu bir söyleyeyim. Ama ekstra falan malzeme de kullanabilirsin yani, yasak değil. Şöyle ben elması alayım kanka.
Tamam.
Ben var ya Berkay, harbiden de tsunami'ye inanılmaz dayanıklı bir şey yapacağım. Bu arada tsunami arkadaşlar, elmas tsunamisi. Abi çok değişik ya. İçinde elmaslar falan oluyormuş arkadaşlar. Berkay öyle söyledi.
Elmaslar akıyor arkadaşlar böyle yani. Bize elmaslar gelecek. Yukarıdan elmaslar düşüyor falan. Çok güzel.
Çok güzel arkadaşlar. Ben de harbiden merak ettim. Bakalım kimin sığınağı arkadaşlar buna dayanabilecek, ben bunu merak ediyorum. Ben yani öyle dersen ama harbiden ayıp edersin.
Direkt benimki ya.
Anket koyalım mı kanka, kimin sığınağı daha güzel olmuş diye?
Yok ya, bu bir yarışma değil.
Aynen, aslında bu bir yarışma değil. Bu şöyle bir yarışma. Hayatta kalma yarışması. Bunun arkadaşlar yani hayatta kalmamıza bağlıyız yani.
Aynen, yeni bir seri.
Evet, yeni bir seri. Arkadaşlar bu seriyi beğenirseniz bu arada video like atmanız ve kanala abone olmanız yeterlidir. Öyle diyeyim. Bu çok güzel bir seri ya. Ben bunu çok seviyorum. Tsunami serisi bayağı güzel bir seri. Şöyle.
Tsunami geliyor falan böyle. Abi çok eğlenceli olacak.
Evet arkadaşlar, bayağı eğlenceli olacak. Bu arada yaptığımız son günlerdeki tüm serileri beğeniyorsunuz. Kanala 6 tane video geliyor. 6'sı da seri yani. Saklambaç geliyor. Ondan sonra yapı kapışmaları geliyor. Birbirinden farklı 6 tane seri geliyor. Hepsini beğeniyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten size çok teşekkür ederiz. Abonemiz de bu arada 50.000 oldu. Olmuş mudur ya Berkay bugün?
Yani arkadaşlar biz şu anda video çekerken 49.500 falan ama büyük ihtimalle siz bu videoyu izleyene kadar bu istatistikle giderse olmuş olacak. Biz şimdiden teşekkürlerimizi edelim. 50.000 özel belki bir videoda gelir yani, ya da başka videoda duyurabiliriz bunu, teşekkürü falan.
100.000 abonede ne yapacağımızı söyle Berkay peki.
Oo arkadaşlar 100.000'de bakın size çok yani söz veriyoruz kesin, bu net bir şekilde. Ya hatta yapmazsak neden yapmadın falan da yazabilirsiniz. Direkt arkadaşlar 100.000'de süper bir şarkı geliyor. Sözleri işte ne bileyim müziği falan bayağı profesyonel yapılacak. Bakalım biz de heyecanlıyız. 100.000'i bekliyoruz.
Yani profesyonel bir şarkıcı arkadaşlar iş yapmayı düşünüyoruz. Ama şu anda arkadaşlar o yani bir plan aşamasında yapacağız. %100 eminiz ama 100.000 abone daha olduğundan dolayı arkadaşlar şu anda planlıyoruz. Acaba şarkı...
Ama belki şey olur mesela kanka, 100.000 olduk ya, anında gelmez belki mesela bir hafta içerisinde, 2 hafta içerisinde belki yani uzayabilir ama kesin yapıyoruz.
Evet, %100 yapacağız zaten. Hani yapmama gibi bir şeyimiz yok. Normalde hani ben zaten hiçbir şeyin kesinliğini vermem ama bunun için arkadaşlar direkt verebiliyorum çünkü yapacağız yani. O yüzden bayağıdır.
Çok güzel olacak ya.
Evet harbiden de çok güzel olacak. Bu arada hala da like atmayanlar varsa <laughs> yazıklar olsun diyorum. Kanka sen az çok ne yaptığını gördün mü? Bu duvar bize yetmemiş ya. Biraz daha kalın duvar yapalım.
Kanka bana yetiyor ya, ben küçük bir şey yapacağım. Bir de kan diyorum ki ikimizin de sığınakta dayanmazsa bu zaten bir yarışma değil ya. Alttan birbirimize bir tünel geçelim ya.
Aa, aynısı abi ya, aynı düşünüyoruz ya.
Yok daha neler.
Abi yemin ederim aynı anda düşündük ya. Tam aynısını diyecektim, lafı ağzımdan aldın.
<laughs>
Ben hatta tüneli yapmaya başladım bile. Şöyle.
Tamam.
Hop kanka sen şöyle gel. Hop bir dakika, yanlış yeri kırdım galiba. Şöyle hop bir dakika, bir adım daha ilerleyelim. Şöyle şöyle. Gel bakayım kanka.
Hello.
Şöyle ben senin evine giriş yaptım.
<laughs>
Arkadaşlar Berkay, ha tamam.
Tamam, merdiven yapıyorum.
Şuradan bir merdiven çek bakayım. Şöyle arkadaşlar güzel bir şekilde kapatıyoruz. Berkay'ın evine de bir merdiven olsun. Çünkü arkadaşlar burada birlikte hayatta kalmaya çalışacağız. Amacımız bu zaten. Kanka aşağı ışıklandırır mısın ya sana zahmet?
Aynen.
Öyle.
Tamam ben hallederim.
Tamam arkadaşlar Berkay halledermiş. Ben de şuralara merdiven çekeceğim. Şuraları da elmas yapmak istiyorum. Neden bilmiyorum ama yapmak istiyorum. Şöyle. Hop tamamdır. Arkadaşlar bu seri bence gayet güzel oldu. Berkay'la birlikte anlaşma yapa yapa arkadaşlar hayatta kalacağız zaten. Mesela diyelim ki benim evim tsunami'den yıkıldı. Berkay'ın evine gidebileceğim. Öyle diyeyim size. Hop şöyle tamamdır. Arkadaşlar gayet de güzel oldu. Tamam kanka ben cam alayım hemen şöyle bir tane. Camla da bayağı kapatacağım. Kanka şey diyorum.
Efendim.
Neydi? Camla mı kapatacaksın yukarıyı? Yoksa?
Yok yok, ben direkt şey yaptım. Elmasla kapattım. Sağlam olur.
Oo arkadaşlar Berkay'ınki harbiden sağlam olacak. Belki de kanka seninkine geliriz biz. Şöyle
Aynen aynen. Çok da güzel oldu benimki ya görüntü olarak.
içine ben yemek falan da koyacağım Berkay. Bir de yani böyle bir şeyde arkadaşlar düşünsenize böyle mesela bir sığınağa falan girmek zorunda kalıyorsunuz.
Tabii canım.
Orada canları sıkılmasın diye böyle ben kitap mitap da koyacağım.
Elektrik tabii ki de öyle bir şey olmaz. Hani neden gireceklerine bağlı. Büyük ihtimal arkadaşlar <laughs> öyle bir şey olursa elektrik olmaz diye düşünüyorum. Tamamdır şöyle. Hop tamam. Abi ya tsunami harbiden. Burada benim en korktuğum doğal afetlerden bir tanesi kanka. Senin ne? Deprem mi?
Kanka deprem ya bence daha korkunç.
Abi yok yok ya. Bir şey çok korkunç ya. Tsunami çok korkunç. Arkadaşlar depremde hani mesela diyelim ki Allah korusun tabii olmasın da kurtulma imkanı var yine de bir şekilde. Ama tsunami'den kaçanın yok abi. Sizin de arkadaşlar.
Yani kanka tsunami'nin şiddetine bağlı değişir de mesela atıyorum depremin de şiddeti var. Atıyorum yani 7-8 şiddetinde bir deprem birden oldu. Bak hazırlıksızsın. En kötü şey o. Ne zaman olacağını bilmiyorsun. Ha, birden oldu, ne yapabilirsin ki?
Arkadaşlar burada sizin de ne, onu da bir soralım. Berkay'la bunu bir tartışalım kanka. Ya bence kanka şöyle diyeyim ben sana, depremden bir şekilde kurtulabilirsin. Bu arada Elazığ'da arkadaşlar buradan geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Aynen. Geçmiş olsun Allah ya.
Ama deprem arkadaşlar depremden korkmayın. Tedbirsizlikten ölürsünüz ölürseniz de.
Deprem öldürmez, tedbirsizlik öldürür.
Aynen, aynen öyle bir söz vardı. O yüzden onu da söyleyeyim.
Aynen. Yani kanka tsunami'den en azından şey olmaz ama şey ya. Tsunami böyle ben izledim birkaç videosunu. Direkt kanka evleri falan götürüyor. Çok değişik tsunami'ler var.
Evet. Evet. Özellikle Japonya'da çok vuruyor. O bayağı değişik bir olay ya.
Onlara denk gelirsek direkt sal yani.
Ama İstanbul'da filan olmaz ya bu tarz şeyler.
<laughs> Direkt sal hayatı.
Yani
Tabii canım, burada nerede olacak?
aynen. Mesela Üsküdar'dan başlasa.
Burada anca sel olur.
Aynen burada sel olur arkadaşlar. Burada olmaz. Ama mesela diyelim ki bir tane dünyaya meteor çarptı. O zaman dünyanın ekseni bile kayar kanka. Buraya bile gelir yani.
Aynen.
Aynen oradaki su.
Zaten tsunami de kanka şey ya, denizlerde oluşan denizlerin altındaki depremler sonucunda oluşuyor.
Evet, o da deprem yani. Her şeyin arkadaşlar sebebi deprem yani, öyle diyelim.
Ya fay hatları falan böyle değişik işler. Benim bitti bu arada.
Evet.
Ne zaman başlıyoruz?
Kanka daha var ya. Hatta başlayabiliriz.
Tamam mı?
Başlayabiliriz. Şöyle.
Daha tsunami gelecek de falan yani.
Aynen. Daha gelmesi falan var arkadaşlar. Tamam. O zaman ben şöyle çıktım. Kapıyı açıyorum kanka.
Ben bir sene evini inceleyeyim lan. Birbirimize evine gidelim.
Aynen.
Şöyle yer altından.
<laughs> Oğlum seninki böyle Japon evlerine benzemiş he. Hani Japonya'da tapınaklar falan olur ya, onlara benzemiyor mu?
Aynen. <laughs> Evet.
<laughs> Çok güzel. Aa aynı kapıyı kullanmışız lan var ya. Arkadaşlar aynı kapıyı kullanmışız. Demek ki güzel yapmışsın sen de. Seninki bayağı şirin olmuş. Pasta falan koysaydın keşke. Şöyle.
Oğlum bilgisayar ne lan? <laughs> Video mu çekeceksin şey yaparken, tsunami varken?
<laughs> Bilmiyorum ki boş kalmasın dedim. O yüzden öyle yaptım.
İnsan bir yatak matak koyar. Nerede uyuyacaksın? Neyse ben bayağı bir koymuştum.
Mantıklı mantıklı. Dur yatağa koyayım da. Neyse arkadaşlar o zaman şöyle arkadaşlar bir biz durduralım videoyu.
Ben iki tane yatak koydum.
Tsunami'yi de arkadaşlar ayarlayalım. Bir taraftan gelsin, şu taraftan gelsin. Hemen geliyoruz. Arkadaşlar hadi bakalım, İnşallah tsunami gelecek. Ne taraftan gelecek ben de bilmiyorum. Şöyle bakıyorum. Oha kanka bu ne?
Kanka evimdeyim şu an kapıdan bakıyorum, yok artık, bu ne?
Abi elmas tsunamisi geliyor. Arkadaşlar çıldırmalık, vallahi çıldırmalık. Bayağı korkunç.
Oğlum şimdi biz zengin mi olacağız yoksa ölecek miyiz ben anlamadım. Lan şu çok büyük.
Kanka. Abi şuna bak, şuna bak, şuna bak. Abi yok artık. Ben tünel...
Geliyor. Geliyor geliyor.
Sen neredesin? Sen neredesin?
Kanka sığınaktayım şu an. Tsunami bekliyorum. Elmaslar gelecek az sonra.
Evet arkadaşlar elmaslar gelecek. Şuna bakın, yukarıdan bile göstereyim. Abi <laughs> yukarıdan neredeyse geldi Berkay. Geldi şu anda.
Geldi geldi, az kaldı. Dur az sonra neler ne olacak? Kanka ben base'de çok korkuyorum. Birbirimizin base'ine gidelim mi ya? Ya da biraz daha bekleyelim.
Gidelim. Gidelim istiyorsan. Şöyle arkadaşlar.
Dur dur bekle bekle. Şu an biraz bekle bekle. Aa geldi. Kapımıza kadar geldi.
Aha geldi. Kapıda şu anda, kapıda. Şu anda kapıda. Hop arkadaşlar şuna bakın, elmas.
Yok artık ya.
Elmas yağıyor. Yemin ederim elmas yağıyor.
Kanka benim kapımın önüne elmas geliyor.
Kanka benim de benim de benim de. Tamamdır kanka, artık base'lerimize gitmeye başlayalım.
Kanka çok iyi ya.
Sen de base'inden artık çıkma. Benim base'ime hemen gel. Bilmiyorum artık arkadaşlar şöyle.
Tamam tamam.
Hop ben gidiyorum arkadaşlar. Şöyle Berkay'ın base'ine doğru gidiyorum. Kanka ne yapacağız?
Kanka neredesin?
Aa, buradayım.
Hah.
<laughs> Arkadaşlar çok korkunç.
Oğlum çok iyi. Dur bakayım. Kapın dayandı mı senin? Benim dayandı gibi.
Oha kanka şu elmaslara bak, hala yağıyor.
Oğlum. Dur dur ben şunları bir toplayayım. Ben şunları bir toplayayım.
Oha Akan geldi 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 geldi. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar şöyle bayağı kaçtık arkadaşlar, şu anda elmas tsunamisine bildiğiniz dayanamıyoruz.
Kaç kaç kaç.
Abi şu an camın orada arkadaşlar, ne yapacağım? Oha benim
Oğlum yukarıya bak.
kapılar kafayı yedi. Benim kapılar kafayı yedi. Arkadaşlar boğulacağım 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 boğulacağım. Berkay boğulacağım. Bak şöyle hop arkadaşlar şuradan çıktık, tamam.
Geri gel geri gel geri gel.
Tamam tamam. Hop.
Yukarıya bak.
Abi şuna bak arkadaşlar.
Camdan bak camdan.
<laughs> Arkadaşlar şu anda bildiğiniz base'imizi deldi geçti yani şu anda. Kapılar mapılar oynadı. Her neyse arkadaşlar elmas tsunamisine karşı dayanmaya çalıştık. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize bakın, hoşçakalın.